Ebeliko. Ebeliko değilim. Kısaltması var mı? Ebo değil mi? Ebo diyor herkes. Ebo desene. Abi Ebenivon daha güzel ya. Ebeninki gibi oluyor böyle. Ebeni, Ebenivon. Ebeni. Direkt ebenin desem Ebo kafi diyor. Ebe... <laughs> Ebenivon. Ebenivon. Ebo tamam Ebo. Vay be kanka. Abi The Walking Dead'in yeni oyun çıkmış. Evet dün e, konuştuk bu konuyu. Ciddi para harcayarak bana almış Mert, yollamış. E, harika bir oyun diyorlar. İnanılmaz güzel bir sürükleyiciliği varmış. Oynanılabilirliği mükemmelmiş. <laughs> Süpermiş. Ben yine indirdim yetmiş gigabayt amına koyayım. Ne var oyunda bilmiyorum. İsterseniz bugün bir ara girer. Bir kırk dakika elli dakika oynar. Görürüz Walking Dead'in yeni oyunu. Yani ben onu hep bambaşka bir oyun, çok taşaklı bir oyun olur diye düşünüyordum. Ama ve lakin Ebonivon. <laughs> Ama ve lakin. Kanka sen bilerek yapıyorsun değil mi böyle arada bir hani? Ya abi. Of ya. Yapıyor mu lan delikanlı gibi söyle. O editler başka türlü çıkmaz oğlum. Eightborn altı mı? Gitmiş adam ya. Çok uğraştım abi, sıkıldı. Sıkıldı Evo, sıkıldı. Yapıyordur. Ya benim de öyle kolum olsa ben de yaparım lan, hayırdır amına koyayım. Adam emek vermiş gösteriyor. O gitmişken güzel konuşayım da geldiğinde toksiklerim. Ah buradaymış. Len anlattım diyor. Len mi? Hayırdır lan? Biz de len diyenlere... <laughs> Yok vallahi ben makaradayım. Beni darlama adam artık. Aynen Ebo kafi. Evet bacaklarım ince olabilir ama ne olmuş yani? Hep bacak leg day'leri geçtim. Sadece kol yapıp vücutlu biri olarak gözükmek istedim. Oğlum bu kadar dert ettiğini bilmiyordum lan. Yıllardır yayın anlatıyorum. Hep senden dinledik. Biraz da ben anlatayım dedim ama seninki gibi olmuyor. Ya şimdi bak. Orada atlaman, atladığım bir şey var. Sana yıllarca hani geldiler Elraenn, Elraenn, Elraenn falan dediler ya benim o en çok şey yaptığım zaman. O zamanlar senin bu nerelere gidiyor? <laughs> Oğlum size bir şey söyleyeyim mi? Benim dilime takılmayın oğlum. Benim dilime takılırsanız hani drama sevmem, girmem o toplara, insanlar eğlensin diye yayın yaparım ama çok tehlikeliyimdir ha. Sen oğlakları bilir misin? <laughs> Hey Allah'ım ya. Neyse kardeşim şaka yapıyorum. Öyle şeyler yazmamış arkadaşlar. Troll yaptım, insanlar inanıyor sonra.
Seri anlattım. Bir ara harbi çocuğu çıldırıyorlardı, çıldırtıyorlardı. Ne zaman yayına gitsem adam bir şey anlatıyor böyle Elraenn, Elraenn. Yine de ona rağmen sikeceğim Elraenn'inizi demedi diye biliyorum. Demişse bana iletirsiniz. Tamamen şu an kadarki iletişim hep bunları demediğini varsayarak. Bir de beni şeyde korumuştu. Neydi o? Biri bana diss atmıştı. Kimdi lan adı? Ha, ha anladınız siz onu. <laughs> Lucifer. Orada böyle hayırdır lan amına koyayım Elraenn abimize agamıza da laf yok falan demişti. Dedim ulan dostum düşmanım beni böyle korumadı lan dedim. Hogwarts R P yok mu? Abi ben Ebo ile Hogwarts R P'ye girip kendimi ikinci plana atamam arkadaşlar. Kusura bakmayın, öyle bir dünya yok ya. Çok tatlı yapıyor ya. <laughs> Sen görüşü musun? Falan yapıyor ya. Olmuyor bende. Yaşım, yaş, yaşla alakası yok. Tarzım gereği olmuyor. Bir de kafasını efekt mefekt atıyor. Çok tatlı. Ben gireceğim ne yapacağım orada? Sarayım ben. Klip atıyormuş. Atsın lan izleriz. Bizim modlara at ama. Ya da dur ben sana bir... Ha, bir varmış dur bakayım. Neydi ne bu? Dur bir dakika. <laughs> Eski klip bu. Elraenn özentisi. Dur bakalım. Hep birlikte e, Ebonivon'un gerçek yüzünü göreceğiz arkadaşlar. Evet bakalım.
Gözleri renkli. Evet.
<laughs> Dur chat'i de açayım da.
Sakalı da onun kadar uzun. Konuşuyor da. Konuşuyor evet.
<laughs> Konuşuyor.
Evet. Beyler! Bu orospu çocuğu Elraenn özentisi. Senin ananı avradını sikeyim. Ulan orospu çocuğu Elraenn'e benzemem mi?
<laughs>
Böyle bir şey mi var lan? Ya böyle bir şey mümkün olabilir mi? Amını zihnini sikeyim.
Sen bir triggerlanmış gibisin ama ha kanka. Yakışmamış sana burada bir sinirlenmiş gibisin. Görmedim değil. Ama harbi sinir eder ya. Ne o? Bit sesleri kapalı. Nasıl kapalı lan, açık. Harbi <laughs> ama sinirlenir oğlum bir noktada. Tilt olursun yani. Ben olsam ben de olurum. Abi Enis Kirazoğlu G T A ile ilgili video atmış. Enis Kirazoğlu kim affedersin? G T A altının içinden biri mi yani? Niye izliyoruz onu? Ben size G T A altı hakkında bilgilerimi geçen hafta verdim. Birlikte Eightborn beş M'i çıkartacağımızla ilgili. <laughs> İzleyeceğim izleyeceğim listede var. Ama bak onun olayı ne biliyor musun? Bir ara gerçekten saçı ve sakalı uzun olan, sarışın esmer bile fark etmeden. Yani zenci bile vardı. Elraenn amına Elraenn sen falan diyen böyle daha üç dört cümle kurabilen adamlar türemişti. Bit sesi yok. E tamam. Kapatmışım demek ki. Bit sesi ne oğlum?
O dönem bu adamın da üstüne çok gittiler. Anı anlatamaz oldu adam. Ha Parrot'lar diyor. Parrot bit sesi diye geç. Onu Parrot yok diyeceğim. Parrot nasıl olmaz ya? Atın bakayım biraz da.